Ya Allah bismillah. Ya Allah bismillah. Van bu son dönemlerde e, sık sık ismini fuarlarla da artık anılmaya başlandı Van'da. E, bugün de moda ve e, giyim fuarımız açıldı. E, ilk fuarı e, Türkan Hanım e, Türkiye'de çeşitli fuarlar e, organize eden bir arkadaşımız. Bugün de Van'da bu fuarı tertiplemişler. Kendilerine öncelikle teşekkür ediyorum Van'ı tercih ettikleri için. Bildiğiniz üzere Van son dönemlerde İranlıların da ilgisiyle özellikle turizmi canlandırma konusunda bir hayli e, olumlu geçiyor. Bunun diğer bir yansıması da özellikle ilimizde tekstil sektöründe büyük yansımaları var. İranlılar burada e, sıkça e, tekstil sektöründe alışveriş yapmaktadırlar. Dolayısıyla e, isabetli bir fuar olmuş. E, ben katılımcıları da kutluyorum. Dışarıdan gelen seksene yakın firma şu an stand açmış. Bunların birçoğu da dışarıdan gelen firmalar. Ben hepsine de hoş geldin diyorum. Emeklerine sağlık. İnşallah umduklarını buradan bulurlar fazlasıyla. Ee, devam eden süreçlerde de burayı, e, Van'ı e, sürekli fuar, moda ve e, giyim konusunda e, ikinci, üçüncü fuarlarını da burada bekliyoruz. E, biz Van Ticaret Sanayi Odası olarak da her türlü desteği sunmaya hazırız bu arkadaşlarımıza. Ben kendilerine hayırlı olsun, ilimize hayırlı olsun. Stand açan tüm arkadaşlara hayırlı olsun.
Türkiye'nin birçok şehrinde Moda ve Alışveriş Festivali düzenliyoruz. E, Van'da bizim her zaman istediğimiz, e, gelmek istediğimiz bir şehirdi. Van'da şu an ilkini yapıyoruz. E, tüm firmalarımız çok memnun. E, firmalarımız buraya tanıtım amaçlı geliyorlar. E, biz de çok memnunuz. Van'da yılda üç kere bu fuarımızı devam ettireceğiz.